Marvel'ın başındaki isim Kevin Feige, Entertainment Weekly'ye verdiği röportajda Marvel Sinematik Evreni'nin geleceğine dair birçok açıklamada bulundu. Bu açıklamalara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bildiğiniz gibi ülkemizde 24 Şubat'ta gösterime giren Ant-Man and the Wasp: Quantumania filmiyle birlikte Marvel Sinematik Evreni'nin 5. fazı başladı. Kevin Feige önümüzdeki filmler ve diziler ile ilgili verdiği röportajda şunları söyledi. Marvel Sinematik Evreni'ne Loki dizisiyle adım atan ve Ant-Man and the Wasp: Quantumania'da da daha detaylı göreceğimiz Kang'in evren içerisindeki geleceğinden bahseden Feige, Kang test gösterimi yaptığımız yakın çevremizin en çok rağbet gösterdiği kötü karakter oldu. Jonathan bu karakterin birçok varyantına hayat verecek ve Kang üzerine kurulu birden çok film olacak diyerek Kang'in Thanos sonrası MCU'nun ana kötüsü olacağını bir kez daha belirtti. Feige, Kang'in en az Thanos kadar korku salan fakat Thanos'tan çok daha farklı kudrete sahip olan bir karakter olduğunu da belirtiyor. Marvel Sinematik Evreni'nin 5. ve 6. fazının ana kötüsü olacak olan Kang'in hikayesi, 2025'te vizyona girecek Avengers The Kang Dynasty ve 2026'da gösterime girecek Avengers Secret Wars filmleriyle tamamlanacak. Kevin Feige, ilerleyen dönemde Disney Plus'ta yayınlanacak MCU dizilerinin sayısını azaltmaya gidip yayınlanan dizilerin parlaması için iki dizi arasında daha fazla zaman olacağını belirtti. Ve Kevin Feige The Marvels filmiyle ilgili de şunları söyledi. The Marvels filminde Brie Larson'ın hayat verdiği Carol Danvers, Teyonah Parris'in canlandırdığı Monica ve İman Vellani'nin hayat verdiği Kamala Khan'ın birlikte yer alacağını, tüm filmin bu üçlü arasındaki dinamiğe odaklanacağını söyleyen Feige, bu üç karakterin bir araya gelmesini 2012 yapımı The Avengers filmine benzettiğini söyledi. Kevin Feige ayrıca Kaptan Marvel'la yan yana olmaktan heyecan duyan Kamala Khan'ın bu halini Tom Holland'lı Spider-Man'in MCU'ya giriş yaptığı Captain America Civil War'daki Peter Parker'a benzettiğini söylüyor. 2024'te vizyona girecek 4. Kaptan Amerika filmi Captain America New World Order'dan da söz eden Feige, Sam Wilson'ın devraldığı Captain America olarak ilk filmi olacak olan yapımın çekimlerinin kısa süre sonra başlayacağını, ünlü oyuncu Harrison Ford'un ise filmde ABD Başkanı Thaddeus Ross rolünde olacağını belirtti. Feige'nin söylediklerine göre birbirleriyle geçmişte tanışan Sam Wilson ile ABD Başkanı'nın arasındaki dinamik filmin ana unsurlarından birisi olacak. Röportajda Blade ve Thunderbolts filmlerinin hazırlıklarının sürdüğünü söyleyen Kevin Feige, Disney'in Fox'u satın alması sonrası film hakları Marvel'a geri dönen Fantastic Four'un çizgi roman serisi olarak nasıl son 50-60 yıla damga vurduysa, Marvel Sinematik Evreni'nin geleceğinde de benzer bir etkisi olmasını planladıklarını belirtiyor. Feige'nin verdiği bir diğer önemli haber ise Spider-Man 4 ile ilgili. Peter Parker'ın geleceğiyle ilgili büyük düşüncelere sahip olduklarını belirten Feige, Spider-Man 4'ün hikayesinin belli olduğunu, senaryo ekibinin şu aşamada senaryoyu tamamlamakla meşgul olduğunu söyledi. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın.